Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde T S Q L'de Top, Distinct ve Escape kaçış karakterlerini inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak Top komutunu inceleyeceğiz. Top komutu nedir? Select sorgusu sonucunda gelen verilerin, yani tablonun ilk kaç tanesini almak istiyorsak top komutu kullanılır. Burada ee, şu şekilde örneklendiriyorum. Northwind veri tabanında çalışıyoruz gene. Bunu da bildireyim. Northwind veri tabanında personeller tablosunun bütün kayıtlarını bir çekelim. Şimdi ben bu gelen tablonun ilk üç tane kaydını, satırını istiyorsam aşağıdaki örnekte gördüğünüz gibi top komutunu e, bu şekilde sorguya yerleştirmem gerekmektedir. Bu değişmez. Select'ten sonra tab'ı kullanıp e, geri kalan yapıyı oluşturmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu sorguyu çalıştırdığımız zaman daha deminki tablonun ilk üç satırı gelmektedir. Şimdi e, buraya üç değil bir dersek gelen tablonun sorgu neticesinde gelen tablonun ilk satırını alır. Birinci satırını. iki dersek sorgu neticesinde gelen tablonun iki, ilk iki satırını alır. Şimdi ileride e, C Sharp kısmında göreceğimiz bir mevzu var. Bazen biz e, sistemimizin son kullanıcısına ya da son makalesine ya da son herhangi bir tabloda bulunan e, bir veriye, satıra ulaşmak isteyebiliriz. En son eklenen satıra ulaşmak isteyebiliriz. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Tabi buradaki personellere e, o mantığı personeller tablosunda yoğurarak anlatacağım. Örneğin en son eklenen personelimizi ben çağırıp bütün bilgilerini görmek istiyorum. Bunun için ilk başta select yıldız from personelleri çağırmamız lazım. Bu sayede bütün personeller tablosuna ulaşmış olduk. Personeller tablosundaki bütün verilere ulaşmış olduk. Ben order by diyerek personel I D'sine göre bir sıralama gerçekleştiriyorum. Tabi bu şekilde yazarsak eğer e, küçükten büyüğe doğru varsayılan bir sıralama yapacaktır. Lakin desc komutunu yazarsak büyükten küçüğe doğru bir sıralama işlemi gerçekleştirilecektir. Bu sorguyu çalıştırırsam eğer gördüğünüz gibi personel I D'sine göre bir büyükten küçüğe doğru sıralama işlemi gerçekleştirilmiştir. Neden personel I D'sine göre sıralama işlemi gerçekleştirdim? Personel I D'si Northwind taba-, veri tabanında ee, bu kolon primary key e, kolonu olduğundan dolayı, yani benzersiz bir kolon olduğundan dolayı ve az çok özelliklerini bildiğimizden dolayı en fazla E, en son eklenen veri en büyük I D'ye sahip olacağından e, bu veriyi büyükten küçüğe doğru sıralattırdım. Yani burada soyadını da sıralatabilirdim ama son olan personel, son kayıt olan personeli biz burada bulamazdık. Ama personel I D sayesinde bulabiliyoruz. Şimdi e, en son kayıt olan personelimizi, yani şuradaki personelimizi nasıl elde edebilirim? Top komutu sayesinde top bir diyerek burada bu sorgu neticesinde gelen tablonun, bakın gelen tablomuz bu, burada gördüğümüz tablo, birinci kaydını, birinci satırını getir diyoruz. Gördüğünüz gibi bir nevi mantıksal olarak personeller tablosunun e, son kaydını getirmiş olduk. Bu mantığı ileride C Sharp ve A S P nokta net kısımlarında kullanacağımızdan dolayı burada gösterdim. Evet, bir sonraki komutumuza geçersek distinct komutu bir kolondaki aynı verileri birleştirip bir olarak getirir. Şimdi personeller tablosundaki şehir kolonlarını çağıralım. Kolonunu, bütün verilerini listeletelim. Gördüğünüz gibi e, birden fazla şehir bulunmaktadır aynı isimde. Yani burada üç tane London, bir, iki tane Seattle, e, yani bir tane daha London var mesela. Yani şehir isimleri birbirine benzer isimler aynı şekilde listeleniyor. Peki ben istiyorum ki aynı şehir isimleri bir tane gözüksün. Yani burada iki tane Seattle var, bir tane Seattle gözüksün. Dört tane London var, bir tane London gözüksün. İşte bunun gibi birbirine benzer aynı verileri birleştirip bir olarak e, getirten komutumuz distinct komutudur ve sorguya bu şekilde entegre edilmektedir. Çalıştırırsak eğer gördüğünüz gibi birden fazla tekrarlayan verileri bir olarak listeletmektedir. Bir sonraki e, komutlarımıza gelirsek Escape kaçış karakterleri. Bu e, şimdi bu videomuzda ben üç tane konudan bahsettim size. Biri top, biri distinct e, komutları. Bu sonuncusu escape kaçış karakterleri bir komuttan ziyade bir mantık e, olayıdır aslında. Buna bunu iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. E, şimdi escape kaçış karakterleri nerelerde, hangi amaçla kullanılır ona değinelim. Verilerimizi like şartına göre çekerken, yani bir sorgu yapıyoruz ve sorgularımızda like şartı kullanıyorsak aşağıdaki örnekte olduğu gibi Like için özel anlamı olan yüzde, alt tire, normal tire gibi ifadeler eğer kayıtlarımızın içinde geçiyorsa hatalı sonuç almamız olası bir durumdur. Birazdan bu olası durumları göstereceğim zaten sizlere. Bu gibi durumlarda escape karakterlerini kullanmalıyız. Şimdi bu durumlar nelerdir? Burada örnek bir demişim ve aşağıda bir sorgu yazmışım. Şimdi bakalım bu sorgumuza ne yazmışız? Bölge e, tablosunda bölge tanımı kolonunu çekmişiz ve buna bir şart uygulamışız. Like şartı. Demişim ki e, bölge tanımı deneme, başı deneme ve alt tire olup sonu belli olmayan olanları getir demişim. Şimdi bu sorguyu çalıştırırsak böyle bir e, şart olamaz. Onun için boş bir tablo getirecek bize. Buradaki mantığı size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, like sorgularında alt tire özel bir karakterdi. Lakin ben şu durumda deneme alt tire, başı deneme alt tire olan sonu belli olmayan bir şart koymuşum. Yani bu mantıkla bir şart koyduysam eğer şunu da özel karakter kabul edecektir like ve buradaki kendi mantığını uygulayacaktır. Başı deneme olan ve e, şu hanesi önemli olmayan ve ondan sonrası da önemli olmayan diye düşünüp ona göre bir sorgulama işlemi yapacaktır. Halbuki ben buradaki alt tireyi bir karakter olarak like komutunda e, kullanmak istiyorum. Yani burada şurayı komple e, bir ifade olarak, bir şart e, metni olarak görmesini istiyorum. Burasını özel karakter olarak görmesini istemiyorum. İşte bunun için iki yol vardır. Bunlardan birinci yolu, birinci yol, aynı sorgumuzu yeniden yazalım. Bölge tanımı like. Burada deneme. Şimdi alt tire yüzde. Başı deneme alt tire olan, sonu önemli olmayan diyorsak buradaki alt tirenin ben özel karakter olmadığını göstermek istiyorsam bunu köşeli paranteze alabilirim. İşte bu durumda başı deneme alt tire olan, sonu önemli olmayan anlamına gelecektir. Yani like da, yani bu e, sorgu programı da, beyni de bu şekilde algılayacaktır bu kodu. İkinci yolu ise aynı sorgumuzu gene yazıyorum.
Burada ee, şu gizli, e, gizli diyorum pardon, özel karakterimizin özel karakter olmadığını göstermek için önüne bir herhangi bir ifade koyuyorum. Mesela ünlem. Şimdi programatik olarak şunu demem lazım. Buradaki metinde şunun özel karakter olduğunu e, özel karakter olarak algılamaması için ünlemden sonra gelen karakter özel karakter değildir gibisinden bir uyarı vermem lazım. Bu uyarıyı da escape kodunu yazarak ünlem işaretini koyarak verebiliyorum. Yani buradaki e, sorguda yapılan işlem yukarıdakinden farklı bir yapıya sahip değildir. Sadece e, kod kodsal olarak farklıdır ama mantıksal olarak aynı yapıdadır. Burada da deneme, başı deneme alt tire olan sonu belli olmayan e, anlamına gelmektedir. Ve like motoru da o şekilde okuyacaktır. Çünkü escape anahtar sözcüğü sayesinde ünlem işaretinden sonraki karakter e, özel karakter olmadığını, özel karakter olsa bile o şekilde ifade edilmeyeceğini bildirmektedir. Mesela bir tane daha örnek yapalım biz. Select ee, ne olsun? Sonuçta sorgunun çalışması önemli değil. Biz şablon olarak e, bir örnek olarak çalışıyoruz. Bölge tanımı like. İşte bölge tanımında yüzüncü yıl isimli bir bölge olsun ve sonu belli olmasın. Yani başlangıcı yüzde işareti ve yıl olsun. Ondan sonrası belli olmayan verileri getir. Ama başlangıcı buna uyan bir veri olsun. E buradaki yüzde işareti özel karakterdi like komutu için. Bunu istersek şu şekilde, istersek de aynı sorguda mesela önüne bir özel karakter koyacağız. Ne koyalım? Bir daha yüzde koyalım. İşte buradaki yüzdeyi buradaki yüzdeyi escape'de belirterek ilk yüzdeden sonra gelen ifade özel karakter kabul edilmeyecektir. Yani şurası yüzde yıl olarak kabul edilecektir ve gerisi önemli değil olarak e, bu sorguda neticelendirilecektir. Tabi şurada şunu belirtmek istiyorum. Bu sorguda deneme ünlem koymuştuk. Bu ünlem escape komutu sayesinde e, komutuyla beraber kullanıldığından dolayı programatik olarak sorgunun içinde deneme ünlem alt tire değil, deneme alt tire olarak kabul edilecektir. Yani buradaki ünlem bu metinsel ifadenin içinde bulunmayacaktır. Bunu da bildirmek istiyorum. Aynı, aynen e, buradaki yüzde de aynı mantıkla bulunmayacaktır. Yani program mekanizması burada bunu okumayacaktır. Öyle diyeyim. Umarım escape kaçış karakterlerini anlatabilmişimdir. Evet, videomuzu burada sonlandırıyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.